Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kardeşimle birlikte sizlere kek yapacağız. Ama Berkay, bize yardım edecek bir büyüğümüz yok ki.
Buldum, babaanne işaret.
Evet, Babaanne.
Babaanne.
Babaanne. Babaanne.
Efendim, efendim, geliyorum. Buyurun canlarım.
Babaanne, bize kek yapmak için yardım edebilir misin?
Tabii yavrularım. Haydi başlayalım mı? Bak, malzemeyi getirmişsiniz. Çok güzel bir seçim. Hadi önce yumurtaları kırıyoruz.
İlk hangi şeyi koyuyoruz? Yumurta kırmakta hiç iyi değilim.
Tamam, ben yapayım bunu. Siz
Şöyle çekelim.
Dur, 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 dur. İçine kabuk mu düştü?
Kabuk mu
Yok, yok.
Evet, kabuk düştü. Bu şeylerde dikkat etmemiz lazım. Kabuk falan düşebilir. Yemek mahvolur yani.
Üç yumurta kullanıyoruz kek için, tamam mı?
Malzemeleri de sayalım. 3 yumurta.
Evet.
Özellikle.
Berkay, kekimiz neyli oluyor?
Kakaolu.
3 yumurta.
Peki kakaomuz var mı?
Koyduk. Karıştırıyoruz.
Karıştıralım mı?
Arkadaşlar, şöyle.
Karıştırıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Görünüyor mu bilmiyorum ama inşallah görünüyor.
Hemen gösterelim.
Hatta biraz da ben
Evet, karıştır bakalım.
Çok güzel. Aferin.
Şimdi karıştırdığınıza göre babaanneye verin. Devam etsin.
Biraz karıştırdık. Bu konularda büyüğünüzden yardım alın. Yumurtanın sarısı ve beyazı tam böyle beyaz kıvama geldiğinde artık diğer malzemeleri koymaya başlayabilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar, siyah şekerimiz de.
Evet arkadaşlar, bir su bardağı kadar şeker koyuyoruz.
Evet.
Babaanne, koyuyor muyuz şimdi?
Dökebilirsin Berkaycığım.
Berkaycığım, dök bakalım.
Oo, çok güzel döktü.
Harika döktün Berkay.
Arkadaşlar,
Şimdi de sanki slime gibi bir kıvam aldı.
Çok güzel olacak.
Daha çok da turunculaştı.
Arkadaşlar, evet, çatır çatır sesler çıktı az önce.
Evet arkadaşlar, karıştırdık. Çok güzel olmaya başladı. Şimdi de bir çay bardağı yağ döküyoruz. Dökelim mi baba?
Evet, dökebilirsin ya.
Arkadaşlar,
Böyle kal da iyice aksın, içinde kalmasın.
Ya, abi,
Çok güzel rengi. Sonra devamını getiriyorsun. Yoğurt.
Yoğurt.
Yoğurdu döker misin?
Yoğurt bu mu?
Evet, hepsini döküyorsun.
Yoğurt ekliyoruz.
Ay.
Böyle der misin? Olabilir. Bir şey olmaz.
Yoğurt ekledik. Arkadaşlar bu kadar yani bir su var.
Bütün malzemelerimizi şimdi boşaltacağız.
Döküyoruz. Sıra şunu dökelim mi?
Arkadaşlar biraz da yardımcı oldu.
Dökebilirsin.
O ne Bengisu?
Limon kabuğu.
Onu Berkay dökebilir mi?
Bir dakika.
Yavaş yavaş bebeğim. Eline sağlık kuzum.
<laughs> Ot gibi döküldü.
Bir çay kaşığı getir de kızım tarçın da ekleyelim.
Çok güzel döküldü arkadaşlar. Evet ya.
Evet arkadaşlar sen. Hemen kapatayım. Tam kapandı.
Kızım bir çay kaşığı kadar tarçın ekle.
Yoksa çok büyük şeker olur.
Oh mis gibi kokuyor.
Evet.
Ben de kokayım.
Ben tarçını çok seviyorum. Hatta tarçınlı su
Ben de bir tane ekleyeyim.
Biraz daha.
Ben de bir tane kaşık ekleyeyim.
Bak bu kadar dolu değil.
Bengisu bekle, onu Berkay eklesin Bengisu.
koy bakalım.
Tamam. Çok güzel.
Ben karıştırabilir miyim?
Onun kavanozun kapağını açın.
Ben karıştırayım.
Un ekleyeceğiz şimdi kekimize.
Ben karıştırayım.
Gel al canım. Karıştır. Hadi bebeğim.
Bengisu ne yapıyorsun?
Dön dön.
Açılmıyor.
Açamıyor musun? Aa.
<laughs> Bengisu bugün ne olduğunu anlatır mısın?
Bugün dişim çıktı.
Ay çok güzel. <laughs> Kim çıkardı?
Dişimi ben çektim. Ben çektim.
Gel Berkaycığım karıştır.
Ay bir garip oldu. Çorba gibi oldu ya.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş bebeğim.
Kıvamını gösterelim mi?
Evet, sebze çorbası gibi oldu.
Çok güzel bir kek olacak.
Evet arkadaşlar sayıyorum diyor bakın
Sonunu merak ediyorum.
Dur, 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 dur.
arkadaşlar.
Gerçekten.
Ay arkadaşlar.
Karıştırmıyoruz şimdi. Bekleyin, bekleyin.
Berkay babaanne ne ekledi?
Un, bekle, karıştırmıyorum.
Berkay babaanne ne ekledi oraya?
Bir vanilya, iki vanilya, 1,5 tane kabartma tozu koyacağız unun üstüne.
Bu un. Evet. Ben karıştırabilir miyim?
Tamam mı?
Oh, vanilyayı çok severim.
Karıştıracağım.
Kokusu buraya kadar geldi.
Onun üstüne koyarsak yavrum daha iyi kabarır.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar bunu kek yaparken lütfen bir büyüğünüzden yardım alın. Çünkü burada bazı işler tehlikeli. Mesela biz burada bir bez açtık. Ondan yani çok da korkmuyoruz. Beze sıçrıyor olan şeyler.
Bengisu şimdi ne kattı babaanne?
Şimdi vanilya.
İki tane.
İki tane. Kaç tane? Üç tane mi?
İki tane vanilya, 1,5 tane kabartma tozu.
Hayır dört tane var.
Bizim kalıbın ölçüsü bu.
Ay burada dört üçüncüsü.
Tamam mı bebeğim? Şimdi yavaş yavaş karıştırıyoruz.
Ben karıştırayım.
Tamam, önce abla sonra sen.
Oo. Bak şimdi unu koyulduktan sonra bir şeye benzedi değil mi?
Un biraz sertleşecek.
Evet, bir şeye başladı. Babaanne bunu koymadı.
Tamam, biraz da kakao atalım.
Hmm.
Ben atabilir miyim onu?
O Berkay'ın en sevdiği malzeme.
Tabii.
Evet.
<laughs> Bitter çikolatayı çok seviyor.
Berkay çok seviyor.
<laughs>
Evet, ben katayım
Çikolata dedik mi yerinde duramıyor.
Bu şey,
Evet.
babaanne. Ben karıştırayım. Az hepsini değil. Babaannem yarısını koyar mısın?
Oğlum. <laughs>
Kadar geldi. Oh.
Tamam, bekle.
Bildiğin en çok malzeme olan, en çok malzemeyi şey olarak koydun değil mi? Kakao.
Evet, biraz.
Kakao oldu ya. Ondan bile daha fazla.
Yok, çok güzel olacak.
Tam Berkay'ın istediği gibi.
Babaanne çok güzel kokusu değil mi?
Bitter çikolata mı yapıyoruz yoksa kek mi yapıyoruz?
Müthiş koktu değil mi oğlum?
Evet.
Ay bu sanki ne derdiniz, içinde süt var böyle ama oraya gibi bir şey ama oraya değil. Kahvenin yanında çok iyi.
Vallahi Berkay en sevdiği şeyi katınca
Negro! Negro'nun rengi gibi oldu sanki.
bildiğin kakaolu kek değil, kekli kakao oldu. <laughs>
<laughs> Ay buraya kadar kokusu geldi.
Oh.
Kokusunu keşke size göre. Ay bir kelimeler birbiriyle karıştı. Karıştı. Keşke kokusunu da size koklatabilsek çünkü harika bir kokusu var.
Oh. Evet, kakao onu çok seviyorum diye bu kadar koydum arkadaşlar.
Bu.
Berkay kakaoyu bol koydu.
Daha benim çocuklarım yaptı.
Çok güzel gözüküyor. Ben bir kaşıkla
Hayır, içinde çiğ yumurta var.
Aa, doğru.
Ama var ya çok güzel bir krema kıvamında.
Bu pişince yenecek arkadaşlar.
Evet, çiğ yumurtayı
Boşaltalım mı? Getirin bakalım kek tenceresine. Allah'ım.
Kek tenceresi. Ben şuradan tutayım.
Tut kızım, ben boşaltayım yavaş.
ben de diğer tarafta.
Çok güzel. Sevgimizi kattık bu keke değil mi?
Evet.
Biraz da yaramazlık. <laughs>
<laughs>
Çikolata yaramazlık işte.
Babaanne. Babaanne ben de şuraya karıştırayım.
Babaanne sen boşaltabilirsin.
Şuraya.
Gel bu tarafa. Bu tarafa.
Bu tarafı ben Berkay'la yer değiştireyim.
Gel. Gel babaannem. Ah. Yavaş yavaş boşaltır mısın?
Sakın yiyeyim deme Berkay. <laughs> Biliyorum ye.
Tamam, ben yardımcı olayım. Aferin oğluma.
Berkay çok
Çıkar orada.
Tamam.
Yayın bu arkadaşlar.
Canın çektiyse biraz
biz
Evet.
tadına bak.
Hayır. <laughs>
bizim küçük yaramaz çikolataya dayanamadı.
Hı.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel bir kek oldu.
Ben sana hemen buradan bir peçete vereyim yoksa sen onun hepsini bitireceksin galiba.
Evet arkadaşlar.
Bakalım kabın içinde nasıl oldu babaannesi.
Babaanne istersen ben oraya kadar getireyim.
Çok güzel.
Mükemmel bir şey. Sars böyle Berkay.
Baba da ben de birazcık karıştırayım.
Sars bebeğim, sars biraz düzelsin.
Oy.
Çok güzel oldu, haydi.
Bir şey olmaz.
Süper oldu. Sars biraz oğlum.
Ben sana yiyeyim.
Haydi bakalım.
Babaanne sonra biraz da şöyle şöyle karıştırayım.
Evet arkadaşlar.
Hayır, dokunamıyoruz artık. Şimdi fırına atma zamanı.
Ben de birazcık yapayım.
Hadi bakalım. Sen de sars güzelce.
Susamı koyacak mısınız?
Çalkalayalım.
Susam koyalım mı çocuklar?
Az koyalım.
Ben ama koyuyorum.
İster misin? Tamam.
Çok koysun ama.
Hadi babaanne. Siz istediğiniz kadar koyun.
Birazcık çok.
Ama da yavaş yavaş, yavaş yavaş minik kuşlar.
Ben de birazcık koyayım.
Tamam Berkay.
Diğer
Şimdi abla da koysun.
tarafa ben koyayım. Şöyle de koyayım.
Hadi bakalım. Hadi güzel kızım. Aferin size.
Ben babaannemle çok kek yaptığım için biliyorum ama belki az az yapıyor kek, değil mi?
Ben de şurada biraz.
Çok güzel yaptım.
<laughs> Ben dedim size yaramazlık kattınız içine bu kekin.
Burası biraz. İyi Berkay olmadı bak. Babaannem. Heh.
Şöyle yapalım.
Tamam.
Babaannesi yaramazlık katıyor Berkay.
Hayır. <laughs>
<laughs>
Ne yaptın?
Tamam hadi dokunmayın. <laughs>
Şimdi ellerimizi yıkamaya.
Evet arkadaşlar, biz ellerimizi yıkayıp geliyoruz.
Arkadaşlar bu
Fırına atacağız. Kekimiz hazır.
Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Şimdi fırına koyacağız. Ama Berkay, bunda bir kural var. Ne bu kuralımız bize?
suyuna biz yaklaşmıyoruz.
Evet, çocuk olan arkadaşlarımız büyüklerden yardım alsın lütfen. O zaman babaanne, bu işi sana devrediyoruz.
Canlarım. Pişireyim size bunu.
Çok tehlikeli çünkü elimiz falan yanabilir.
Evet.
Evet. Çıkartmada da bir büyüğünüz çıkartsın. Çünkü eliniz yanabilir.
Yarım saat görüşmek üzere. Yarım saat sonra pişiyor.
Yarım saat sonra görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Babaanne. Bu.
Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Berkay, ne diyorsun keke?
Ben puanı güzel.
Bence bu tam Berkay'lık.
Tam kocaman bir Oreo gibi olmuş ama.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım afiyet olsun.
Berkay duramadı. Hepinize afiyet olsun. Çok güzel olmuş. Deneyin.
Babaanneye teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun canlarım.